Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tokyo'ya gelen yeni güncelleme keşfedeceğiz. Bakalım Tokyo'ya yeni güncelleme ne olmuş? Hesap açılıyor. Tokyo'ya gelelim. Tokyo. Brookhaven'e benzer bir oyun ama yeni bir ev gelmiş. Orada gizli bir portal var. Oraya gireceğim. İlk yani oraya gireceğim. He. Yani arkadaşlar. Yani YouTube'a yayınlayacağım ben bunu. Hadi Tokyo. Tokyo. Hadi Tokyo. Tokyo. Hadi Tokyo. Şu an ses geldi. Heh, geldi Tokyo. Hemen
Bazen yorucudur ama onun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluk. Çocuğunuz sağlıkla büyüsün, annelerin yüzünden gülücükler eksik diye içim devam sütü,
3'e gidelim. Şu an evimiz oluştu. Allah, internet kasıyor.
içimle hayata.
Şu an oyun kasıyor. Heh, kas. Köpek yapacağım. Şu gizli yere gitmek istiyorum. O portala gireceğim. Şu kattaydı galiba. Aynen öyle abi. Şimdi bizim pet çıkarmamız lazım. Koyun, tamam. Fil, köpek, fare. Açıldı. Burada koşacağız. Doğana kadar. Doğana kadar orası koşacağız. Gördüğünüz gibi orası açıldı. Buradan çıkıyoruz ve gizli bir portal bizi bekliyor. İçine atladınız mı? Böyle bir yerde karşınıza çıkıyor. Allah'ım bu ne? Burada arkadaşlarınız sır yapacağınız bir yer. Yani güzel bir yer açıkçası.
Açıkçası güzel bir yer olmuş. Buradan da Tokyo'ya geri dönüyorsunuz. Ben bir daha gideceğim oraya ama önce bir oyun kendine gelebilir mi? Geldi. Ha, geldi geldi. Böyle çıkıyoruz. Ha, anladım. Böyle çıkıyoruz. Yani oyunda böyle güzel şeyler varken ve varken çok güzel olmuş ve bir daha arkadaşlar Google'dan geldi. Daha sildim orayı. Tamamdır. Geri bak isterseniz de oradan geri dönebilirsiniz. Oyun biraz kasıyor. Tabii şu an videoyu yaptığım için. Evet. Portalın üstüne tıkladık. Tokyo böyle bir şey.
Ne çocuklar?
Arkadaş Talha yanına geldi ya.
Göremiyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle göstereyim. İkinci bir daha gelmişti. Onu bir göstereyim size. Çilek evi.
Çilek mi?
Şöyle çilek evine oluş alalım. Allah. Geldi şu an.
Ben bunu yerim.
Gel.
Oy.
Yürü.
Yiyeceğim ben bunu.
Yürü Talha.
Yiyeceğim.
Buraya geldi. Böyle bir yer çıkıyor.
Ay, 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 ay. Cidden ağzım sulandı.
Ozan.
Pardon, ben kaçayım. Sen onları yiyin.
Arkadaşlar çıkın. Üst katı var mı dersiniz? Orada benden göremedim. Ben fazla. Elime bir ışık alalım. Aldım. Tokyo Tokyo. Şu an hep video çekerken, hep oyun oynarken şey yapamıyorum ben. Arkadaşlar. Yapamıyorum. Tokyo bunu kaldıramıyor. Şu elime şu ışığı alayım. Tamamdır. Bir dakika. Bu alınıyor mu? Yok abi, alınmıyor. Sanırsam bu evde üst kat yok. Şimdi diğer evimize geçelim. Diğer evimiz Çin evi biliyorsunuz.
Çini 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 çini.
Daha sen kendi kendine video yap. Gördüğünüz gibi biz buraya girdiğimiz bu böyle bir ev karşılıyor bizi. Anlıyormuş bundan sonra arkadaşlar. Allah. Alıyormuş. Çıkalım. Güzel aslında bu. Siz kaç puan verirsiniz? Biz burada şu an yemek yeme gibi. Bu da gel içinde yemek yiyor işte. Yatıyorlar. Kalkıyor sabah işte. Burana
Bak bir şey diyeceğim. Bak ona eski karakteri böyle. Ve yeni karakteri de bu.
bir büyüteyim. Burada istediğiniz işi yapabilirsiniz. Ha. Çin yemekleri. Yedik. Çok bir şey fark etmiyormuş.
Ya bir şey fark etmiyor. Ha bu arada size istediğim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Talha gel al.
Çünkü kanalımıza abone olursanız benimle tanışma şansım olursunuz. Kanala abone olan kişilerin adresi vereceğim. Vallahi yemin. Yemin vallahi arkadaşlar. Bu arada yemin. Allah kadar çiftini verdim size vallahi. Ben o zaman şu beyazı giyeceğim. Ne giymiyorum bunlar? Ha giyindim. Tamam. Buradaki morlar. Hepsi aynıymış. Talha şuraya baksana be. Talha. Şuraya bak. Bakın şuna bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Ben karakterimi resetleyeceğim. Kendi üstüme aldı. Böyle kalsın ama. Tabii oyunda çıktıktan sonra değişecek. Acaba bunu burada çıkartabiliyor muyuz? Oyunu kandırmaya çalıştım, kandıramadım.
Allah! Oyun şu an dondu. Kaldı. Heh, oyun geri geldi tabii. Gidip geliyor oyun. Ben hemen gitmiyorum şimdi. Yani çok kötü gösterdim, bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.